Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve 20-25 gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerleri adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar Ercüment Hoca'nın Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlanma bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzura sükutete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyüğü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz... Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.